Belirttik. Özellikle üzerinde durduğunuz, önerdiğiniz bir çalışma açık hava müzeleri diye bundan sonraki nesiller için de dersler çıkarması anlamında önemli olan bir çalışma. O görsellerimiz de var. Açık hava müzelerinden bahsediyorsunuz hocam. Biraz açabilir miyiz? Mesela bu görüntü nerenin görüntüsü, neyi anlatıyor?
Şimdi burası tabii bin dokuz yüz doksan beşte on yedi Ocak'ta maalesef çok büyük bir deprem. Ee, yine bizim e, Kahramanmaraş e, depremine benzer büyüklükte e, yedi nokta iki idi e, ve altı bin iki yüz kişi hayatını kaybetti. E, bu aslında Kobe'ye çok yakın Hanshin Awaji Adası. Bu da Hanshin Awaji Adası'ndan çektiğim fotoğraflar. Bak, e, tabii yani bu yüz yirmi santimetre mesela e, duvarı ötelemiş depremin hareketi ve hmm.
Bu açık hava müzesi mi?
oradaki evi aynen korumuşlar. Yani nasıl depremde e, o sabah meydana gelen e, masanın e, işte devrilmesi, e, duvar ötelenmiş.
yüz yirmi santim yer mi değiştirmiş hocam? Duvar ötelenmiş.
Tabii ki mesela bu da atom bombasının atıldığı Hiroşima e, belediye binası, aynen korumuşlar ve burada öğrenciler geliyor, anma faaliyetleri yapıyorlar. Turna kuşları origamiden yapıyorlar ve buradaki e, alanlara asıyorlar ve saygı duruşunda bulunuyorlar. E, yine Kobe limanından e, örnekler göstermiştik. Orası da Kobe'de çok etkilenmişti ve yaklaşık faaliyete iki yıl sonra geçebildi Kobe limanı. Tekrar eski ticari faaliyetlerine. E, bu da oradan görüntü. Etrafı gezinti alanı. Burada insanlar geliyor. Etrafına da görseller koymuşlar. Yani eski hali nasıldı? Deprem sırasında ne hale geldi? Onları ve buradaki işte depremin ötelediği hareket. Üstünü kapatarak, bu fay hattının üstünü kapatarak, e, tabii üstünü kapatmadığınız zaman e, tabiat onu yok ediyor. Yani e, meteorolojik olaylarla kar yağıyor, yağmur yağıyor, o yok oluyor. Ama üstünü kapattığımız zaman işte fay hattı bu şekilde korunmuş oluyor. Yani açık hava müzeleriyle, bu tip müzelerle biz bunu yaşatmamız gerekiyor. Yani gelecek nesillere unutturmamamız, bir toplumsal bellek olması açısından bunu unutturmamamız gerekiyor. Dersler çıkartmamız gerekiyor.
Özellikle e, hasar almış tarihi yerlerin müzeleştirilmesi bu konuda daha mı önemli hocam?
Tabii ki yani bu da çok çok önemli. Yani tarihi eserlerimizi de yine benzer şekilde e, nasıl yara aldı, nasıl hasar aldı. Zaten Japonların çok çok önemli bir sözü var. Hani afet, son afet unutulduğu zaman gelir diyor. Yani e, hiçbir afeti küçük görmemek lazım, unutmamak lazım. Hepsinden dersler çıkartmak lazım. Zaten e, bizim de e, bu Japonya'da briefing aldığımız kurumlarda hepsinde bunu vurguladılar. Yani biz Kobe depreminden, işte Tokyo'da biliyorsunuz bin dokuz yüz yirmi üç yılında yüz kırk iki bin kişi hayatını kaybetti deprem, Tokyo depreminde.
Onlardan çıkarttıkları dersleri anlattılar bize. Yani gittiğimiz kurumlarda. Yani bu bakımdan e, ders çıkartmak çok çok önemli.
Evet. Yine burada e, barınma